Modern atom teorisi ÖSYM'nin her sene soru sorduğu bir ünite. Bize de sorumuzda 4. enerji düzeyinde bulunan bir orbital vermiş, ona ait olan bir diyagram vermiş. Bu orbitalle ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Şimdi ben 4. enerji düzeyinde bulunan bir orbitalden ve diyagramı gördüğümde ise S orbitalinden bahsettiğini anlayabiliyorum. Bana demiş ki enerjisi 3P'den yüksektir. Şuraya da 3P yazalım. Biz bu orbitallerin enerjilerini nasıl kıyaslıyorduk? N artı L değerlerine bakarak, yani baş kuantum sayısı ve açısal momentum kuantum sayısı değerlerinin toplamlarına bakarak. Şimdi şuraya baktığımızda baş kuantum sayısı 4, açısal momentum kuantum sayısı S orbitallerini ifade eden bu sayı 0 olmak zorundadır. Toplamı da 4 oldu. 3P'ye bakalım. Baş kuantum sayısı 3. Peki L eşittir hangi sayıda P orbitallerini söylüyordu? 1'de. Öyleyse buradaki toplamda 4 oldu. Şimdi her ikisinin eşit olması durumunda o zaman baş kuantum sayısı değerine bakıyorduk. Baş kuantum sayısı hangisinde büyükse o orbitalin enerjisi büyük olacaktı. Yani 4S büyüktür 3P diyebiliriz. Birinci öncül doğru olacak. L açısal momentum kuantum sayısı değeri 0'dır. S orbitalinden bahsediyoruz. Dolayısıyla açısal momentum kuantum sayısı değeri 0 olacaktır. Bu da doğru. En fazla 8 elektron bulundurabilir. Dördüncü enerji düzeyindeki S orbitali 4S'yi yazalım. S orbitalinin içerisinde bulunabilecek olan en fazla elektron sayısı 2 olmak zorundadır. 8 tane değil. Dolayısıyla 3. öncül yanlış. 1 ve 2 doğru olduğuna göre cevabımız D şıkkı olmalıdır.